Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle çok kolay bir yemek tarifi paylaşacağım. Bugün mantar sote yapacağız. Önce tavamıza yağ ekliyoruz. Yalnız benim burada yağım bitti. Oğlumdan yağ istedim. O getirene kadar tabii diğer yağ da kızdı. Şimdi soğanlarımı atıyorum içine. Ben soğanlarımı böyle yarım ay şeklinde doğradım. Böyle sevdiğimiz için. Siz yemeklik doğrayabilirsiniz. Sevmiyorsanız hiç koymayabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Soğanlarımızı güzelce hafif böyle rengi değişene kadar kavuracağız. Bu arada mantarlarımı ben soyuyorum. Bu şekilde soydum hepsini. Sizlere de nasıl olduğunu göstermek için bir tane kenarıya ayırmıştım. Bu şekilde kabuklarını soyuyorum. Böylece, e, yıkamak zorunda kalmıyorum. Çünkü yıkanmaması gerektiğini söylüyorlar mantarların. Kabuklarını soyduktan sonra onları da dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Evet, yağım geldi. Şimdi birazcık daha yağ ekleyeceğim. Yalnız ben biraz fazla koymuşum yağı. Sonradan fark ettim. Ee, neyse artık önemli değil. Nasılsa misafire değil, kendimiz yiyoruz. Soğanlarımızı kavurmaya devam ettik. Daha sonra arkasından biberlerimizi ekleyeceğiz. Ben, e, kırmızı biber, sarı biber ve yeşil biber kullandım. Siz isterseniz sadece yeşil biber katabilirsiniz. Dün de yoğurt çorbası tarifi paylaşmıştım. Hiç yapamayanlar için. Evet, kameramı biraz yaklaştırdım böyle tencereye doğru. Sesi sonradan ekledim arkadaşlar videonun üzerine. Çünkü malum biliyorsunuz okullar tatil, çocuklar evde. Ev bayağı bir gürültülü. Biberlerimi de ekledim. Şimdi soğanlarımla biberlerimi kavuracağım. Biberlerimi çok çok böyle öldürmeyeceğim. Hafif diri kalmasını istiyorum. Çünkü mantarlarımla birlikte sotelenirken de, e, iyice ölecekler. O zaman yemeğin içinde kaybolup gidiyor. Ben biraz böyle tadının gelmesini, iri iri kalmasını seviyorum. Zeytinyağlı yapabilirsiniz soğuk tüketmek için. Bir misafiriniz geldiğinde böyle ortaya koymak için yapabilirsiniz. Bir sulu yemek olarak çok seviyoruz. Yanına makarna ya da pilav koyabilirsiniz. Patates graten yapabilirsiniz.
Öğrenci olan, tek başına yaşayan, sulu yemek isteyen, böyle hani sulu sulu bir yemek isteyen çok rahat, çok kolay bir şekilde yapabilir. Biberlerimizi güzelce kavurduk. Evet, oğullarım da bana eşlik ediyorlar. Videoyu burada durdurmamışım nedense. Her aşamayı göstermek istemişim. Çünkü ben yemek yapmayı bilmiyorken böyle ayrıntılı videolar çok arıyordum. Hani birlikte yapabileceğim, videoyla beraber ilerleyebileceğim yemekler arıyordum. Yapa yapa, yaka yaka, tuzunu kaçıra kaçıra, tuzunu unuta unuta öğrendim. Biberlerimi daha soğanla birlikte kavurdum. Devam ediyorum kavurmaya. Biz mantarı çok tüketiyoruz. Ee, bazen sadece içini, o, e, altındaki göbeğini çıkartıp içine peynir doldurup, işte kaşar doldurup, e, fırına koyuyoruz. Bazen kahvaltılarda sadece soğanla kavurup üzerine sarımsaklı yoğurt yapıp tüketiyoruz. Ee, akşam yemekleri için de genellikle böyle sote yaparak, e, yiyoruz. Hatta yanında hiçbir şey olmasa bile böyle ekmekle bana bana çok güzel oluyor. Benim kadar çok yağ koymazsanız öyle ağır bir yemek de olmuyor. Şimdi mantarlarını ekledim. Ben küçük bir, e, pilav tenceremi kullandım. Böyle tava gibi. Mantarlar baştan böyle çok gibi oluyor ama sonra, e, yumuşadıkça böyle sınıyorlar, küçülüyorlar. O zaman da azıcık kalıyorlar böyle büyük bir tencerede yaptığınız zaman. O yüzden böyle yavaş yavaş koyduktan sonra yumuşayana kadar alttan yukarıya doğru karıştırdım. Onların, e, biberlerle karışmasını sağlayın. Baştan soğanlarım biraz yanmış gibi, e, gel-, gelmiş olabilir. E, ama aygazım elektrikli olduğu için bu sorunu hep yaşıyorum. Altını hafif kısık açtığım zaman çok uzun sürüyor. Yüksek ayarda yaptığım zaman çok çabuk böyle yanıyor. Bu arada arkaya bir tane mantar kaçmış. Onu da aldım kenarıya. Mantarlarımız yumuşamaya başladılar bile. Gördüğünüz gibi renkleri de değişmeye başladı.
Farklı mantar çeşitlerini ben hiç kullanmadım. Aslında, e, çok lezzetli olduğunu söylüyorlar ama genellikle hep bu mantarı kullanıyorum ben. Böyle yarım kiloluk paketlerde oluyor. Bizim satın aldığımız markette. Her alışverişe gittiğimde mutlaka alıyorum. Gördüğünüz gibi iyice karıştı hepsi. Bu arada karıştırmak da kolaylaştı çünkü mantarlarım yumuşadı. Oldukça da ucuza mal olan bir yemek. Ee, bilmiyorum Türkiye'de mantar şu anda ne kadar? Ee, burada ben yarım kilosunu, e, iki euroya galiba alıyorum. Biberler de zannedersem gene bir yetmiş falan. Tam hatırlamıyorum. Biberlerin zaten yarısını kullandım. Ee, ben bu yemeğin içinde bezelye de çok seviyorum. Bezelye de ekleyeceğim birazdan. Şimdi baharatlarını ekledim. Sadece kırmızı biber ve karabiber kullandım. Hafif acılı seviyorsanız kırmızı pul biber atabilirsiniz. Ee, ben aslında mantara kekiği de çok yakıştırıyorum. Kekik atabilirsiniz. Ee, tuzu ben oldukça çok atıyorum çünkü benim tuzumun hiç tadı yok. Çorba videomda da söyledim. Siz kendi tuzunuzun, e, ayarını, tadını bilirsiniz. Ona göre atarsınız. Salçamı da yine bu aşamada atıyorum ben. Siz eğer, e, isterseniz direkt soğanlarla, biberlerle salçanızı kavurup daha sonra mantarlarınızı ekleyebilirsiniz. Ben bu aşamada atıyorum. Dediğim gibi aygazım elektrikli olduğu için böyle çok çabuk hani, e, yanacak gibi oluyor. O yüzden böyle daha güzel oluyor. Bir de böyle hani bu aşamada attığım zaman sanki daha çok alıyorum o salçanın lezzetini, baharatın lezzetini. Ee, böyleyken de böyle güzel hani o salçamız eriyene kadar falan, e, bir alt üst ediyoruz, biraz karıştırıyoruz. Bu arada, e, mantarlarımız da iyice yumuşamış oluyor. Daha sonra da daha önceden ısıttığımız sıcak suyumuzu ekleyeceğiz. Şimdi sıcak suyu eklerken de zaten belirteceğim. E, mantarlarımız kendi de su bırakacağı için çok çok fazla koymayın suyunu. Hafif böyle özlü bir yemek olmasını istiyorsanız sadece böyle üstünü hafif üstünü, e, aşması, geçmesi yeterli. Burada biraz daha mantarlarımın yumuşamasını bekliyorum.
Biraz yine alt üst ediyorum. Yeterince yumuşadı.
Şimdi al, al. Şimdi kapağını kapat.
Suyumuzu ekleyeceğiz şimdi.
Şimdi koy yerine. Koy yerine.
Dediğim gibi ben yağı biraz fazla kaçırmışım.
Koy oraya. Buraya bak oraya.
Suyumu ekledikten sonra da, e, bende donmuş bezelye vardı. Onları ekledim. Dondurucudan aldığım bezelyelerimi ekledim. Muhtemelen sizde de vardır. Yoksa, e, tüm marketlerde var zannedersem, dondurucu kısımlarında böyle paketlerde veya kendiniz almış olduğunuz, e, bezelyeleri önceden biraz böyle haşlayıp şey yapabilirsiniz, e, buzluğunuza koyabilirsiniz. Sonra yemeklerde böyle kullanabilirsiniz. Biraz daha tuz ekledim. Çünkü dediğim gibi tuzumun hiç tadı yok. Daha sonra altını kıstım yemeğimin. Ee, çok çok fazla kısık ayarda değil. Çok altı da böyle hani kavurduğumuz, e, ateş yüksekliğinde olmayacak. Kapağını kapatıyorum. Ee, bir yirmi dakika falan pişiriyorum. Tabii arada şöyle bir, e, hafif karıştırıyorum. Çok fazla böyle değil, ezmeden. Hafif böyle bir aralarını, e, açıyorum ki su her yere tekrar ulaşsın diye. Kapağını kapatıp bir yirmi dakika pişirdikten sonra yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.